Mısınız? Arkadaşım görmedi. Yani bir ben olmadığını biliyorum onun. Yani hocamızı senelerdir tan- O nedir hocam?
Evet, ben değil. Şimdi e, malumunuz ben e, ağrı doktoruyum.
Evet, evet.
Uzmanlık ağrı üzerine ve e, ozonu da hem ağrı tedavisinde yoğun olarak kullanan bir hekimim.
Algoloji uzmanısınız.
Şimdi e, yani bunu anlaşılması açısından basitleştireyim. E, mesela kanser hastası diyelim. E, ne oluyor?
Evet.
Ağrı bantları veriyoruz. Yani durum çok ağırlaştığı zaman ağrı bantları veriyoruz.
Evet, evet.
Nedir bu bantlar? Bu bantlar ilaç emdirilmiş. Bu vücuda yapıştırdığınız zaman o ilaç mideye, bağırsağa uğramadan direkt olarak deriden emilerek tüm vücuda dağılıyor.
Sorunlu kısma gidiyor.
Sorunlu kısma gidiyor ve ağrısı rahat hasta. Yani morfin bantı, ağrı bantı olarak da geçiyor.
Evet.
Bu bantları bu şekilde kullanıyor. Bu bir transdermal teknoloji.
Hı hı.
Yani o maddeler emdirilmiş teknolojik olarak oraya. Bu da vitamin emdirilmiş bir şey. Daha ziyade evet vitamin e, bantı e, bunun içerisinde.
Aa, vitamin bantı. Peki bu da koronavirüsten yine bağışıklık güçlendirici bir vitaminler mi içeriyor hocam?
Tabii güçlendiriyor. Tabii ki vitaminleri veriyor. Özellikle B on iki vitamini ki biz mesela risk altındaki gruplar diyoruz ki e, yaşlılar, değil mi? E, yaşlıların tamam, bunlar da e, bizim beynin e, bir arkadaşın tabiriyle, doktor hekim arkadaşın tabiriyle beynin e, gıdası, e, sütü e, B on iki vitamini diyorlar.
Hastalıkları olanlar.
İşte burada yoğun olarak B on iki vitamini var, C vitamini var, folik asit var. Yani e, bu, bu yoğunlukları günlük benim ihtiyacım olan vitaminleri ben bu e, bant sayesinde vücuduma e, alabiliyorum. E, o yüzden bir tedbir olarak, koruyucu bir tedbir olarak tabii ki bunu e, şey yapıyorum.
Ama çok güzel bir şeymiş. Peki hocam e, şunu da sormak istiyorum. Şimdi izleyicilerimiz yoğun bir biçimde soruyorlar. Diyorlar ki biz işte ozonlu suyu